Merhaba sevgili izleyicilerim, dinleyicilerim. Bugün Rusya-Ukrayna krizini konuşacağız. Tüm dünya konuşuyor. Üçüncü Dünya Savaşı kapıda mı? NATO ile Rusya bir çatışmaya girecek mi? Rusya Ukrayna'yı işgal edecek mi? Evet, elbette bir konuğum var. Dışişleri Eski Bakanı Yaşar Yakış konuğum. Yaşar Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gülten Hanım.
Gün yok ki bir krize uyanmayalım ülke olarak. Çevremizde dört bir yanımızda savaş çanları, tamtamları. Dün Rus lider Vladimir Putin bir açıklamayla Ukrayna'ya ait ayrılıkçı iki bölgeyi tanıdığını ilan etti. Bağımsızlıklarını tanıdığını ilan etti. Bugün de bölgeye asker ve tank gönderdiğine dair çok haberler var. Batı medyası zaten işgal başladı diye olayı veriyor ama ben daha çok meselenin Türkiye kısmıyla ilgileniyorum. Biz Rusya ile Suriye'de bir şekilde ortak çalışmak zorundayız. İdlib'de cihatçılara Türkiye destek veriyor, Rusya bunu istemiyor. Fırat'ın doğusu meselesi var. Pek çok alanda Rusya Türkiye'yi sıkıştıracak kartlara sahip. Diğer taraftan Ankara Rusya'nın kararının ardından sert bir açıklamayla attığı adımların kabul edilemez olduğunu söyledi, reddediyoruz dedi. Bundan sonra iki ülke arasındaki ilişkilerin neler bekliyor? Türkiye NATO'ya döndü mü? ABD'ye şirin görünmeye çalışıyor. Buyurun, hangisinden başlamak isterseniz başlayalım. Söz sizde.
Öyle zannediyorum en önemli husus burada, yani senin vurgu yapmaya çalıştığın husus, Türkiye'nin yaptığı açıklamadaki ton.
Evet.
Böyle mi olması lazımdı diye.
Hı hı.
Uluslararası ilişkilerde bir konuda karar verirken bir gece uyuyup ertesi sabah karar vermek diye bir kural vardır. Yani bir geceyi böyle rüya falan görmek suretiyle acaba doğru.
Yani üstüne yatmak denir aslında, değil mi? Bir gece böyle üstüne yatılır bir şeyin, bir düşüncenin daha sağlıklı karar vermek adına.
Evet, yani bunu bu üslupla yazarsam ben 10 sene sonra, 20 sene sonra, 50 sene sonra bu üslubun bana bir zararı olur mu diye düşünmek lazım. Türkiye, temenni ederim ki işte o 20 yıl, 50 yıl sonra bu ton benim aleyhime bir şey duruma dönüşür mü sorusunu inşallah sormuştur ve yaptığı değerlendirme sonunda ben doğru yapıyorum deyip de bu kararı vermiştir. Yani ben olsaydım biraz daha yumuşatarak aynı şeyleri söylemek ama başka kelimelerle söylemek suretiyle yapardım.
Yani diyalog, işbirliği, sakinleştirme, barış gibi kelimeler kullanılabilirdi.
Ne dersiniz? Yani sizin bakış açınızdan Ankara'nın Rusya'ya karşı asla işte reddediyoruz, kabul edilemez açıklaması iki ülke arasındaki ilişkileri nasıl etkileyecek? Ne bekliyor bu anlamda bizi, Türkiye'yi?
Yani Rusya buna akşamdan sabaha bir şiddetli şeyle, tepkiyle cevap verecek değildir. O ileride satranç tahtasındaki gelişmelere göre nasıl bir fırsat çıkar da ben en vurucu darbeyi ne zaman vurabilirim diye hesap yapacaktır. Rusya'nın uluslararası ilişkileri yürütme usulü budur. Uzun vadeli hesaplar yapabilen ve bazen 10 sene sonra, bazen 50 sene sonra, 100 sene sonra sonucu doğabilecek şeyleri hesap ederek davranıyor. Şimdi de öyle davranmış gibi görüyorum. Hem bu Luhansk ve Donetsk'in bağımsızlığını tanıma kararı ve ondan sonra da neler yapacağını tabii biraz ileride konuşuruz bu toplantı sırasında, bu görüşme sırasında. Onların hepsini hesap ettiğini düşünüyorum. Onun için şu anda hemen akşamdan sabaha bir tepki vereceğini düşünmüyorum ben Rusya'nın. Ama Türk açıklamasındaki, Türkiye'nin açıklamasındaki o üslubu bir köşeye kaydetmiş olduğunu hesap etmemiz lazımdır.
Peki iki ülke ilişkilerini başka bölgelerde az önce işte bahsettim. Suriye'de mesela ne bekliyor olabilir? Suriye'de biz hangi alanlarda sıkışmış durumdayız ve Rusya'nın eli güçlü ve bundan sonra ne beklenebilir? Fırat'ın doğusuyla ilgili, İdlib'le ilgili.
Şimdi Suriye'de önce kitabına göre bir konuşalım. Yani kitapta ne vardı ve Türkiye'nin taahhüdü neydi? Oradan hareket ederek başlayalım. Bu hangi yıldı bilmiyorum. 3-4 yıl önce İdlib'de Suriye merkezi hükümeti, yani Beşar Esad hükümeti, ben buradaki ekstremist unsurları kovacağım, bunların üzerine asker göndereceğim demişti. Türkiye telaşa kapılmıştı. Aman bunu yapmayın, zaten kış geliyor. Böyle yüz binlerce insan sınıra yığılırsa büyük sorun yaratır. Onun için yapma diye Rusya nezdinde, Rusya aracılığıyla Beşar Esad nezdinde girişimde bulunmuştu. Beşar Esad da Rusya ile de istişare ederek peki öyleyse Bu saldırıyı, yani İdlib'deki aşırıcı unsurları Türkiye'ye doğru kovma girişimini ertelemişti. Türkiye de bunun karşılığında ılımlı olan muhalif unsurların silahlarını bırakmalarına yardımcı olacağını söylemişti. Türkiye bu taahhüdünü yerine getirmek için elinden gelen çabayı samimiyetle de sarf etti. Onu da kabul etmek lazım. Ama bu samimi çabası Türkiye'nin oradaki mutedil savaşçıların silahlarını bırakmalarına yetmedi ve Rusya da bu hususu ikide bir de dile getirmeye başladı. Yani sen bunları silahsızlandıracaksın, halen silahsızlandırmadın diye şikayet etmeye başlamıştı. Dolayısıyla şu andaki durum İdlib'de halen Beşar Esad hükümeti ki konumunu daha da güçlendirmiş durumda. Ben kendi topraklarımın tamamına egemenliğimi dağıtmak istiyorum. Yani oraya kadar ulaştırmak istiyorum. Yani Türk sınırına kadar olan yerleri temizlemek istiyorum. Buralar benim topraklarımdır demeye getiriyor. Ve orada da Türkiye'nin verdiği sözü henüz yerine getirememiş olduğu anlaşılıyor. Rusya'da Türkiye'nin çaba sarf ettiğini fakat bu çabaların yetersiz olduğunu zaman zaman dile getiriyor. Dolayısıyla kitabına baktığımız zaman durum Türkiye'nin verdiği bir vaat var. Oradaki mutedil savaşçıların, askerlerinin silahlarını bırakmaları yolunda onu sağlayacaktı. Onu gerçekleştiremedi. Şimdi bu en son gelişmeden sonra eğer Rusya Beşar Esad hükümetini teskin edici istikamette çaba sarf etmezse ve hatta onunla işbirliği yapmak suretiyle tam zamanıdır şimdi hududa doğru bu şeyleri atalım Türkiye'ye gitsinler demeye getirirse bundan pek tabii ki Türkiye çok zarar görecektir. İlk yapabileceği şeylerden biri budur Rusya'nın.
Hı hı.
Yani Ukrayna'daki gelişmeler üzerine Türkiye'nin yaptığı açıklamaya karşı ne yapacaktır sorusunun cevaplarından biri bu.
Peki bir de tabii YPG meselesi var. Türkiye'nin hassas noktası PKK ile eşdeğer görüyor. Orada bir Kürt yapılanması istemediğini her fırsatta dile getiriyor. Ara ara çatışmalar da yaşanıyor vesaire. Burada da Rusya'nın yine YPG ile işbirliği yapması, destek vermesi, söz konusu olabilir mi Türkiye'ye karşı, ne dersiniz?
Bu işbirliğini esasen gösteriyor. Moskova'da büro açtılar. Yani eskiden beri söylediğim bir şey var. Kürt kartı uluslararası güçler için çok önemli bir karttır. Amerika gibi, Rusya gibi, İngiltere gibi, Fransa gibi devletler, yani küresel politikalar izleyen devletler Kürt kartını her zaman ceplerinde bulundurmak isterler. Çok önemli bir kart çünkü. Kürt nüfusu işte 35 ila 42 milyon civarında bir nüfus ve dünyada devleti olmayan tek halk olarak biliniyor. Uluslararası camia kendisini bir bakıma bu kadar büyük bir halkın devletsiz kalmaması gerektiği yolunda böyle bir duygu içinde. Bu sadece beşeri duygulardan sırf Kürt halkı için değil, Kürt kartını Kürt azınlığı barındıran ülkelere karşı masanın üstüne vurup o ülkelere, o ülke üzerinde baskı kurmak için de kullanırlar. Yani sadece Kürt halkının beklentileri ve hatta insani duygularını karşılamak için değil. Kürt azınlığı barındıran ülkelerin üzerinde baskı kurmak ve o ülkeyi dilediği yönde yönlendirmek için de yapıyorlar. Bunu Rusya da istiyor, Amerika'da istiyor ve işte Fransa, İngiltere'de istiyor. Dolayısıyla Türkiye uluslararası camianın ve onun iki büyük aktörünün, Amerika ve Rusya'nın ikisinin de aynı istikamette yapmak istediği bir şeyle karşı karşıya. O da orada bir Kürt oluşumu ortaya çıkması. Bu Kürt oluşumu meselesinde Amerika ile Rusya arasında bazı nüanslar var ama her ikisi de Kürt kimliğinin daha da güçlenmesi istikametinde faaliyet gösteriyorlar. Yani Türkiye böyle iki önemli büyük güçle karşı karşıya. Bunu önlemek için, daha doğrusu Türkiye'nin bu duruma düşmemesi için yapabileceği bazı şeyler vardı. Onu yapmadı. Bunlardan bir tanesi Kuzey Suriye'deki Kürtler, bizim Türkiye ile bir sorunumuz yok. Biz kendi geleceğimizi garantiye almak için ve Suriye'nin kuzeyinde daha fazla yetki alan, yani bu belediye yetkililer olabilir, yani şeyler, Kürtlerin nüfusunun çok olduğu yerlerde ilkokullarda Kürtçe eğitim verilmesi şeklinde olabilir. Belediyede Kürtçe konuşulması gibi şeyler olabilir. Onun daha ilerisi de olabilir. Bunlardan hangisinin olacağını bilmiyoruz. O öyle zannediyorum Suriye'nin geleceğinin şekillenmeye başlamasından sonra anlaşılacaktır. Şimdi böyle bir gidişat var. Öyle zamanda Türkiye Salih Müslim'i Türkiye'ye davet ettiği zaman işte sen Beşar Esad'a savaş ilan et, biz senin arkanda olacağız demek suretiyle kestirme bir yoldan gitti. Salih Müslim de Suriye'deki dengeleri gayet iyi bildiği için ben eğer Beşar Esad'a şimdi savaş ilan edersem yarın Beşar Esad güçlenir de Suriye'de kontrolü ele alırsa Türkiye beni Beşar Esad'ın elinden kurtarabilecek mi sorusunu sormuştur ve ülkedeki dengeleri daha iyi bildiği için ben bu durumda Türkiye ile beraber hareket edemem demiştir ki doğru yaptığı şimdi ortaya çıktı.
Hı hı.
O tarihte Türkiye Salih Müslim'le veya da Kürt hareketiyle daha yakından işbirliği yapıp Kuzey Suriye'deki Kürtlerle PKK'nın arasını açacak istikamette çaba sarf etmiş olsaydı daha iyi olacaktı.
Hı hı.
Bunu yapamadı Türkiye.
Peki Yaşar Bey, Rusya ile nerede koptu ilişkiler? Yani bir ara neredeyse stratejik ortak noktasına gelinmişti. İşte Türkiye yönünü batıdan Rusya'ya çevirdi, Çin'e çevirdi. İlişkiler, Putin'le Erdoğan samimi bir şekilde sık sık konuşuyorlardı vesaire. Ne oldu? Nerede koptu ilişkiler de bir anda Ankara la sanki yani yeniden o eski olumsuz havaya dönüldü bu kadar hızlı bir şekilde?
Yani belki bir tarih vermek mümkün değil. Şu gece yarısından sonra koptu diye bir tarih vermek öyle zannediyorum mümkün değil.
Hı hı.
Ama ilişkilerde bir gerileme oldu. O gerileme de daha çok Türkiye'nin Batı'ya olan ihtiyacını daha fazla anlayıp Batı'ya, yani Batı ittifaktan kopmasının kendisi için zararlı olacağını hesap edip Rusya ile olan ilişkilerine ufak bir ince ayar vermek zorunda kalmıştır. Bir de Rusya'nın yaptığı girişimler de var tabii. Yani Rusya'nın Ukrayna'daki faaliyetleri, ondan sonra işte Luhansk'ta şimdi ortaya her şey var.
Kırım'ı ilhak. Hı hı.
Rusya ile Türkiye arasında ihtilaf konusu, anlaşmazlık konusu olabilecek çok şey var aslında. Şimdiye kadar onların üstünün örtülmeye çalıştı ve doğru yapıldı hakikaten. Yani işbirliğine ağırlık vermek suretiyle çaba sarf edildi. Doğru olan da buydu. Belki doğru olmayan Türkiye'nin gereksiz yere olması gerektiğinden daha fazla aşırı iştiyak göstermek suretiyle bir tepki göstermesi bu duruma getirdi. Talleyrand, Napolyon'un Dışişleri Bakanı Talleyrand modern diplomasinin kurucusu olarak sayılır. Talleyrand şunu söyledi. Diplomaside özellikle aşırı iştiyaktan, aşırı hevesten kaçınınız. Surtout pas trop de zèle. Kullandığı tabir buydu. Surtout pas trop de zèle. Aşırı iştiyaktan özellikle kaçınınız diyordu. Türkiye aşırı birçok konuda aşırı iştiyak gösterdi. Şimdi de o aşırı iştiyak Batı lehine dönmeye başladı. Önce Rusya lehine aşırı iştiyak vardı, şimdi öbür tarafa. Halbuki ne birine ne ötekine ihtiyaç vardı. Orada
Dengeli bir politika izlenebilirdi.
Atatürk'ün zamanından beri gelen, hatta Osmanlı'dan gelen o ihtiyatlı tutumu sürdürebilirdi Türkiye.
Peki Yaşar Bey, birazcık da o Ukrayna'ya dönersek nedir tam olarak mesele? Yani Rusya'nın tezi bu ayrılıkçı bölgelerle ilgili nedir? Ukrayna'nın tezi nedir? Anlaşmazlığın arkasında aslında Ukrayna'nın NATO'ya, Batı bloğuna dahil olma çabası mı var? Rusya buna izin verecek midir?
Yani birden fazla nedenler var tabii ama sizinle yaptığımız programda da bu cümleyi kullandım mı bilmiyorum. Çünkü birçok programda bu konudaki değerlendirmemi, yani Ukrayna'da neler olabilir hususunu değerlendirirken şunu söylemiştim. En basit yapabileceği şey, en kolay ve hatta en az zararlı, ortalığı en az şeye karıştıracak olan husus Luhansk ve Donetsk şehirlerinin bağımsız statüsünün güçlendirilmesi yönünde çaba sarf edebilir demiştim. İkincisi, sınırlarda olaylara sebebiyet verebilir. Üçüncüsü, Rusya yanlısı bir siyasetçi bulup Ukrayna'da hükümet darbesi yapıp Kiev'de bir kukla hükümet kurup ondan sonra işte Ukrayna'da etkisini sürdürmesi. Dördüncüsü istila etmesi olur. O istila etmesi en kötü senaryo. O olmadı. Şimdi en başında en kolay olduğunu söylediğim şey gerçekleşti. Yani Luhansk ve Donetsk'in Bağımsız bir devlet olarak ilan etmişlerdi kendilerini. O bağımsız statüyü tanıdı. Bundan sonra ne olur? Bundan sonra nasıl şeyde Güney Osetya'da ve şeyde Abhazya'da o ülkeleri başka ülkelerin de tanıması için çaba sarf ettiyse Rusya, uydurma devletler bir kere en fazla etkili ettiği Suriye tarafından tanınmasını sağladı Abhazya'nın ve Güney Osetya'nın. Sonra Polinezya adalarında Nauru diye bir devlet var. Nüfusu 10 bin kişiden oluşuyor. O devlet Abhazya'nın bağımsızlığını tanıdı. Yani Nauru devletinin Abhazya'yı tanıması ne olur, tanımasa ne olur? Tanısa ne olur, tanımasa ne olur? Ama işte böyle genişletiyor şeyi.
Yani KKTC'yi hiç kimseye tanıtamadık Azerbaycan'a bile ama Rusya egemen bir devlete, Suriye'ye, işte demin de söylediniz birkaç ülkeye.
Öyle zannediyorum. Venezuela'ya tanıttırdı, Suriye'ye tanıttırdı.
Yani hı hı.
Evet.
Yani orada da çok galiba nüfuz etki anlamında büyük bir fark var Rusya ile Türkiye arasında.
Evet. Yani dolayısıyla ikinci aşamada önce bu birinci aşamayı tamamlamış oluyor dün gece Putin bağımsızlığını tanımak suretiyle. Sonra başka ülkelerin tanımaları için çaba sarf edecek. Onun için böyle client state dediğimiz ona müşteri olan, Rusya'ya müşteri olan devletlerin de böyle Polinezya adalarındaki ufak adı sanı bilinmeyen devletler tarafından tanınmasını sağlayacak. Ondan sonra daha fazla uluslararası ilişkiler, yani uluslararası ortam el verdiği zaman bir gece başka bir ülke daha tanınmış olarak ortaya çıkacaktır. Bu olacaktır. Gidişat bu istikamettedir.
Hı hı.
Ve Rusya'nın şimdi Karadeniz'e inme tarihini düşünelim. 1711 Prut Savaşı değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Rus orduları bataklıklara saplanmış. Ondan sonra Çariçe Katerina gelmek suretiyle şeyin çadırına Baltacı Mehmet Paşa'nın ikna etmek suretiyle ordunun geri çekilmesine izin verildi. 1711 değil mi? 1711'de Karadeniz ayağını bastıktan sonra Rusya 1774 yılında Kırım'ı Osmanlı'nın Kırım'dan çekilmesi için Küçük Kaynarca Anlaşması imzalandı ve Küçük Kaynarca Anlaşması imzalanırken Rusya ile Osmanlı Devleti şu hususta da bir anlaşmaya vardı. Ben Kırım'ı kendi himayemden çıkarırım ama sen Kırım'ı işgal etmeyeceksin demiştir Osmanlı. Sene 1774. 1781'de ise kendisine ilhak etti Kırım'ı. Dolayısıyla Kırım'ın Ruslaşması, bugün işte %90'ı Rusça konuşuyor diyoruz Kırım'daki halkın. O zaman da %90'ı Tatarca konuşuyordu sadece. Böyle bir gelişmenin sonucudur Kırım'ın Ruslaşması.
Elden. Evet. Peki
Şimdi Rusya'nın Kırım'la ilgili pek tabii ki başka ayrıntılar da söylenebilir. Çünkü Kırım 1954 yılına kadar zaten Rusya'nın parçasıydı. 1954 yılında Hruşçev hiçbir gerekçesi olmaksızın biz Kırım'ı Rusya'ya Ukrayna'ya verdik demişti 1954 yılında. Yani Kırım'ın Ukrayna'ya verilmesi 1954 yılında çok yakın bir zamanda, yani benim lisede öğrenci olduğum zamanlarda oldu ve yeteri gerekçesi yoktu. Dolayısıyla
yani şey mi diyor, ben verdim ben alırım. Rusya'nın <laughs> birazcık hareket tarzı böyle galiba.
gibi oluyor ve şimdi öyle zannediyorum Luhansk ve Donetsk'te de durum yavaş yavaş konsolide olacak, yani o donacak.
Ya buradan artık çıkış yok.
Başka,
Galiba Rusya bu iki bölgeyi Ukrayna'dan bir şekilde kopartma sürecini başlattı ve muhtemelen de Kırım örneğinde olduğu gibi geri dönüş yok. Ama esas merak ettiğim, Rusya Ankara'nın bu tutumu karşısında Türkiye'ye bir bedel ödetecek mi? Ne dersiniz?
yani bedel ödetmemesi ihtimali yok.
Hı hı.
Bu yarın mı olur, 10 yıl sonra mı olur, 50 yıl sonra mı olur, o başka. Ama bedel ödetmemesi, bunlar hepsi yazılıyor. Yani uluslararası ilişkilerde,
Çok korkutucu, korku filmi gibi Yaşar Bey. Yani Rusya'nın kara kaplı bir defteri var ve o deftere böyle bütün aleyhindeki şeyleri yazıyor ve gün gelince ödetiyor gibi. Türkiye'nin tabii
hayır sadece Rusya değil, Türkiye'de yazar. Yani daha doğrusu geleneği olan, diplomasi geleneği olan her ülkede bunu yapar ve ama onun faturasını ne zaman ödeyeceksiniz?
geleneği olan her ülke.
O ayrı şartlara bağlı. Rusya bunun bedelini ödetir.
<laughs> Peki, yani belli ki zor günler bekliyor. Son olarak sadece meselenin ekonomik yönünü birazcık da irdelemek istiyorum. Merkez Bankası rezervleri eksilerde, kasa boş, petrol fiyatları muhtemelen artacak ki artmaya başladı. Türkiye ekonomisi galiba bu durumdan en olumsuz etkilenecek ekonomilerden bir tanesi, ne dersiniz?
Yani ekonomi zaten birçok alanda çökmüş durumda ve öyle zannediyorum bütün kapılar yavaş yavaş üstümüze, suratımıza kapanıyor.
Evet.
İşte Sayın Maliye Bakanımızın Londra'dan eli boş döndüğünü görüyoruz.
Evet.
Bu gidişat maalesef ümit verici değil ama Türkiye bir politika değişikliği olursa, hükümet değişikliği olursa Türkiye'nin potansiyeli, Türkiye potansiyeli bir kere dinamik bir ekonomisi var ve potansiyeli büyük. Bu ikisi üst üste geldiği zaman iyi bir yönetimle Türkiye uluslararası camianın saygın bir üyesi olmak, herkesten dalaşan değil, ondan sonra ey Amerika, ey Fransa demeksizin dış politika yürüten bir ülke haline dönüşürse öyle zannediyorum bu sorunlar yavaş yavaş çözümlenebilir. Akşamdan sabaha hiçbiri olmaz yalnız.
Mevcut rejimle de zor görünüyor. Peki Yaşar Bey, ben çok teşekkür ediyorum yayına katıldınız ve bu krizi bizim için değerlendirdiniz.
Teşekkürler, iyi günler.